Karşına yığılmış kaynaklara birlikte dalmaya hoş geldin. Bugün önümüzde oldukça katmanlı ve açıkçası biraz da rahatsız edici bir metin var.
Evet.
Konu başlığı kölelik ve özgürlük. Ama bu hani o tarih kitaplarından okuduğumuz türden bir anlatı değil pek.
Hiç değil.
Metin bu iki kavramın izini üç farklı zaman diliminde sürüyor. 610'larda Arabistan, 1800'lerde Amerika ve son olarak tam da şu an, yani günümüz.
Kesinlikle. Buradaki temel argüman aslında köleliğin biçim değiştirdiği ama özünün pek de değişmediği yönünde.
Zincirlerin şekli mi değişiyor sadece?
Aynen öyle. Metnin bizi davet ettiği yolculuk, Bilal'in ayağındaki o fiziksel prangalardan başlayıp günümüz insanını çevreleyen görünmez cam duvarlara kadar uzanıyor.
Ve sanırım tüm bu yolculuk boyunca havada asılı kalan tek bir soru var.
Evet.
Özgürlük birinin bize lütfettiği bir hediye midir, yoksa tüm riskleri ve sorumluluklarıyla bizim omuzlamamız gereken ağır bir yük müdür?
Tam olarak bu.
Öyleyse bu ağır yükü bir masaya yatıralım. Metin bizi götürdüğü ilk yer her şeyin başladığı o coğrafya. Kum, güneş ve yeni bir sesin yükseldiği 7. yüzyıl Mekke'si.
Anlatı da doğrudan Bilal'in gözünden açılıyor zaten.
Evet ve köleliğin ne demek olduğunu çok yalın, çok fiziksel bir dille hissettiriyor.
Evet, metnin o kısmı çok çarpıcı. Şöyle diyor, Mekke'de sabah güneşten önce başlar. Çünkü köle için zaman ışıkla değil, emirle açılır.
Çok güçlü bir cümle.
Çok. Ve Bilal'in canını asıl yakan şeyin, kızgın kumlar üzerindeki taşlar değil, o taşlara itiraz etme fikrinin bile aklına gelmemesi olduğunu vurguluyor.
İşte bu.
Köleliğin en derin tanımı bu belki de. Sadece bedenin değil, itiraz etme potansiyelinin bile esir alınması.
Bu konuda ne söylüyor?
Harika bir soru.
Çünkü kırbacın yarası geçer ama zihne vurulan darbenin izi kalır gibi bir his var orada.
Tam olarak öyle. Metin, kırbaçtan daha derin yaralar açan sözlere dikkat çekiyor.
Ne gibi sözler?
Sen böylesin, senin yerin burası, düşünmek sana düşmez gibi cümleler. Kırbaç bedeni ezer evet ama bu sözler doğrudan benliği.
Anladım.
Yani bir insanın kendisini özne olarak görme ihtimalini yok eder. Fiziksel acı bir süre sonra unutulur ama zihne ekilen bu tohumlar var ya, işte onlar bir insanın kendine olan inancını ve birey olma ihtimalini tamamen ortadan kaldırıyor.
Evet. Peki bu edilgenliğin, bu düşünmenin yasak olduğu dünyanın içinde bir şeyleri değiştiren ne oluyor? Metne göre kırılma anı nerede?
Kırılma, Mekke sokaklarında duyulan o yeni sesle başlıyor. Ama anlatı bu sesin bir isyan çağrısı olmadığını özellikle vurguluyor. Tehdit etmiyor, intikam vaat etmiyor. Sadece tek bir şeyi hatırlatıyor. İnsan başkasının mülkü değildir.
Peki bu cümlenin ilk etkisi ne oluyor? Bilal gibi köleler bunu duyunca zincirlerini kırıp koşmaya mı başlıyor? Yani beklenti bu yönde olurdu.
İşte metnin ilk sürprizi de tam burada. Anlatıya göre hayır. İlk tepkileri özgürlüğe koşmak olmuyor.
Ne oluyor peki?
Tam tersi.
İlk hissettikleri şey şu: bu bana fazla ve yabancı.
Bu çok çok derin bir nokta.
Değil mi? Yıllarca size ne yapacağınız, ne düşüneceğiniz söylendikten sonra bir anda birisi çıkıp karar senin dediğinde bu bir hediye gibi değil, korkutucu bir boşluk gibi gelebilir.
Yani onlara sunulan ilk şey bir kurtuluş vaadi değil, bir sorumluluk daveti aslında.
Değil. Aynen öyle. Onlara denilen şuydu: sen düşünebilirsin, sen sorumlusun, senin tercihin kıymetlidir. Değişen ilk şey zincirler değil, zihindeki itiraz edebilme ihtimali oldu.
İşte bu metnin vurguladığı devrimci adım.
Kesinlikle. Birine isyan et demek yerine sen bir bireysin, bir öznesin, sorumluluğu ve gücü doğrudan kendisine veriyor. Bu noktada özne olmak terimi çok kilit bir rol oynuyor.
Evet, o terim metinde sıkça geçiyor. Özne olmak derken tam olarak neyi kastediyor? Bunu biraz daha açabilir miyiz?
Elbette. Özne olmak en basit tanımıyla artık pasif bir nesne, yani
Üzerinde eylemde bulunulan bir şey olmaktan çıkmak.
aynen, kendi kararlarını veren, eylemlerinin sorumluluğunu alan aktif bir birey haline gelmek demek. Yani hayatının direksiyonuna geçmek. Bilal'in o meşhur ahad, yani tek haykırışı var ya, metne göre aslında tam olarak bunun ilanıydı. Benim asıl efendim beni tek ve özgür yaratandır. Ben isteğim dışında müdahale edilemez bir özneyim.
Bu politik bir isyandan çok varoluşsal bir beyan o zaman.
Tamamen.
Demek ki efendileri asıl korkutan şey mülklerini kaybetmek değilmiş.
Hayır.
O mülk üzerindeki mutlak kontrolü kaybetmekmiş. Bu çok daha derin bir korku.
Kesinlikle. Çünkü metnin dediği gibi bir köle kırbaçla yönetilir ama özne olmuş bir insan artık korkuyla değil, hakikatle yaşar.
Kırbacın etki etmediği bir iç kale inşa etmiş oluyor aslında.
Tam olarak bu. Paniklerinin sebebi mülklerini kaybetmekten çok o kırbaç ve sözlerden oluşan kontrol mekanizmalarının artık işe yaramayacağını anlamalarıydı. Çünkü bir özneye emir veremezsiniz. Onu ancak ikna edebilirsiniz.
Ve bu da efendi-köle ilişkisinin temelden yıkılması demek.
Aynen öyle.
Şimdi bu temel üzerine zamanda büyük bir sıçrama yapalım. Metin bizi 1200 yıl ileriye, 1800'lerin Amerika'sına götürüyor. Karşımızda Jonathan Whitmore adında bir çiftlik sahibi var. Ve metin onu tırnak içinde iyi bir adam olarak tanımlıyor.
Evet. Bu iyi kelimesi çok önemli burada. Jonathan kırbaç kullanmıyor, kölelerine hakaret etmiyor, onlara eşyam gözüyle bakmıyor. Ve bir gün vicdanının sesini dinleyip çiftliğindeki herkesi özgür ilan ediyor. Kağıtları imzalıyor, herkesi topluyor ve diyor ki artık özgürsünüz, gidebilirsiniz.
Ve sonra çok tuhaf bir şey oluyor.
Hem de nasıl?
Kimse gitmiyor. Hatta metinde anlatılan o inanılmaz sahnede bazıları özgürlük belgelerini alıp sobadaki ateşe atıyor.
Evet.
Bu ilk bakışta akıl almaz bir durum.
Metin bu inanılmaz tepkinin altında yatan psikolojiyi nasıl açıklıyor?
Jonathan'ın o şaşkınlığı metinin ikinci temel argümanını ortaya koyuyor. Özgürlük verilecek bir şey değildir, tanınacak, talep edilecek ve en önemlisi taşınacak bir şeydir.
Taşınacak bir şey.
Evet, Jonathan onlara bir hediye verdiğini sanıyordu ama aslında onlara hayatlarının en ağır yükünü vermişti, sorumluluk.
Anladım.
Bunu fark edince de bir tür özgürlüğe oryantasyon programı başlatıyor.
Oryantasyon programı mı? Bu çok ilginç. Ne öğretiyor bu programda?
Para, seçim, bütçe yapma, hata yapmanın bedeli gibi, yani bizim bugün kanıksadığımız ama o insanlar için tamamen yabancı olan kavramları anlatmaya çalışıyor.
Özgürlüğün altyapısını kurmaya çalışıyor bir nevi.
Aynen, zihinsel çerçevesine. Ama her ders aynı duvara çarpıyor.
Nasıl bir duvar bu? Kölelerin tepkisi ne oluyor?
Sordukları sorular çok çarpıcı ve aslında bütün hikayeyi özetliyor. Diyorlar ki, yanlış yaparsak ne olur? Biri bizim yerimize karar verse daha iyi değil mi? Bu kadar düşünmek şart mı?
Vay canına.
Bu sorular aslında özgürlüğün ne kadar korkutucu bir şey olduğunu gösteriyor. Karar verme sorumluluğu, hata yapma riski, belirsizlik, bunlar hayatı boyunca başkaları tarafından yönetilmiş biri için dehşet verici kavramlar.
Anlıyorum ama bu biraz da o iyi efendinin tuzağı değil mi? Yani Jonathan zalim kötü biri olsaydı oradan kaçmak çok daha kolay bir karar olurdu belki de.
Mükemmel bir nokta. Metin tam da buna parmak basıyor. Kötü bir efendiden kaçmak kolay olabilir çünkü alternatif her zaman daha iyidir.
Evet.
Ama iyi bir efendinin sunduğu güvenlikten, konfordan ve öngörülebilirlikten vazgeçmek çok daha zordur.
Tabii.
Jonathan'ın anladığı acı gerçek şuydu: kölelik efendiyle değil, düşünmekten ve risk almaktan kaçınma ahlakıyla başlar.
Yani metnin tespiti şu.
Metnin tespiti şu: kölelerin büyük bir kısmı bilinmez bir özgürlüğün riskini almaktansa bilinen bir esaretin konforunu tercih etti. Bizi yönet ama rahat bırak demeyi seçtiler.
Ve geldik bugüne. Bu iki tarihsel örnekten sonra metin merceği doğrudan üzerimize çeviriyor. Peki bu dinamik bugün nasıl işliyor? Artık kimseye köle denmiyor, zincir yok, kırbaç yok.
Metin günümüzdeki durumu programlanmış olmak olarak tarif ediyor.
Programlanmış olmak.
Evet, zincirlerin yerini sürekli bir meşguliyet, kırbacın yerine ise bitmek bilmeyen bildirimler almış durumda. Sürekli bir şeylerle oyalanıyoruz, bir ekrandan diğerine koşuyoruz ve durup ben ne yapıyorum, neden yapıyorum diye fırsat bulamıyoruz.
Fırsat bulamıyoruz.
Modern kölelik, metne göre konforu özgürlüğe, güvenliği hakikate tercih etme hali.
Yani sorumluluk almaktan kaçınma eğilimi devam ediyor. Hatta bir çıkıp da kendin düşün, itiraz et dediğinde metne göre ilk refleks savunmaya geçmek oluyormuş.
Kesinlikle.
Beni mi suçluyorsun? Bu sistemde ben tek başıma ne yapabilirim ki?
Bu sorumluluktan kaçmanın en modern ve en yaygın bahanesi haline geliyor.
Sorumluluğu sistem, düzen, koşullar gibi soyut ve devasa kavramlara atıp
Bireysel eylemsizliği meşrulaştırmak.
Aynen öyle. Metin, Jonathan'ın kölelerinin biri bizim yerimize karar verse daha iyi değil mi sorusuyla günümüz insanının sistem böyle ne yapalım cümlesi arasında hiçbir fark olmadığını söylüyor. İkisi de aynı yerden besleniyor. Sorumluluk almaktan duyulan korku.
İşte burada metnin en can alıcı ifadelerinden biri geliyor. Tarihin en sofistike zinciri olarak tanımladığı şu cümle. Her şeyi düşünmek zorunda değilsin.
Çok güçlü bir ifade.
Bu cümleyi ne kadar sık duyduğumuzu bir düşünsene. Reklamlarda, sosyal medyada, hatta iyi niyetli arkadaş tavsiyelerinde bile var. Rahat ol, akışına bırak, her şeyi kontrol edemezsin.
Bu cümlenin bu kadar güçlü ve sofistike bir zincir olmasının sebebi kulağa bir özgürlük vaadi gibi gelmesi.
Evet.
Seni yüklerinden kurtarıyorum diyor. Ama aslında yaptığı şey sorumluluğu iptal etmek, müdahaleyi gereksizleştirmek ve en tehlikelisi kötülüğü normalleştirmek.
Bu benim sorunum değil demenin kibar yolu.
Kibar ve modern yolu, aynen. Metin diyor ki günümüz insanı kötülüğü sevmiyor ama ona karşı durmayı da sevmiyor. Çünkü karşı durmak konfor kaybı, dışlanma, risk almayı gerektirir.
Ve bu yüzden edilgenlikte konfor bulma haline dönüşmüş bir kölelik bu.
Tam olarak bu.
Bu durumu anlatan kısa ve vurucu hikayeler de var metinde. Mesela açık kapı hikayesi beni çok etkiledi.
Evet, o çok iyi.
Bir odadaki insanlar kapı sonuna kadar açık olmasına rağmen dışarısı belirsiz ve garantisi olmadığı için çıkmıyorlar. Ama akşam olduğunda hepsi aynı şeyden şikayet ediyor, bizi burada zorla tutuyorlar.
İnanılmaz bir metafor değil mi?
Hem kapının açık olmasını istiyorlar, yani özgürlük ihtimalini seviyorlar, hem de dışarı çıkmanın riskini almak istemiyorlar.
Sorumluluğu da hayali bir gardiyana yüklüyorlar.
Aynen öyle. Kendi eylemsizliklerinin sorumluluğunu almaktan kaçmanın mükemmel bir yolu.
Bir de bildirim hikayesindeki adam var. Ne hissetmesi gerektiğini, neye öfkelenip neye gülmesi gerektiğini telefonuna gelen bildirimlerden öğreniyor. Öfkeleniyor, gülüyor, sonra unutuyor, bir sonraki bildirime geçiyor. Hı hı. Bu hikaye beni biraz rahatsız etti açıkçası. Telefonuma gelen bir bildirimle modumun nasıl anında değişebildiğini düşündüm. İnsanın kendi iç pusulasını ne kadar kolay kaybettiğinin bir kanıtı gibi.
Tam olarak öyle. Hikayenin can alıcı noktası biri adama "Peki sen ne düşünüyorsun?" diye sorduğunda adamın cevap verememesi.
Çünkü soru ilk kez ona soruluyor.
Doğrudan ona soruluyor, evet. Kendi içsel pusulası yerine dışarıdan gelen sinyallere göre hareket eden tamamen programlanmış bir varlığa dönüşmüş.
Metnin vardığı sonuç şu.
Çağımızda kölelik zorla bir yerde tutulmak değil, ayağa kalkmayı hiç denememektir.
Gördüğün gibi bu kaynaklar bizi Bilal'in fiziksel zincirlerinden Jonathan'ın reddedilen özgürlüğüne ve en sonunda günümüzün o şeffaf ama bir o kadar da sağlam cam duvarlarına getirdi.
Anlatılanlara göre zincirler şekil değiştirdi, daha konforlu, daha görünmez hale geldi.
Ama temel dinamik hep aynı kaldı.
Hep aynı kaldı. Sorumluluktan kaçınma ve konforu özgürlüğe tercih etme eğilimi.
Metnin sonundaki en ağır gerçek belki de şu.
Evet, bence de bu çağda insanlar zincirlerinden değil, özgürlük ihtimalinden korkuyor.
Cam duvarın ardında kalmak, yani bilinen ve konforlu olanın içinde yaşamak.
Açık alanda yalnız ve korumasız kalmaktan daha güvenli hissettiriyor. Bilinmezliğin getireceği riskler, bilinen bir esaretin konforundan daha korkutucu geliyor.
Bu yüzden kapı açık olsa bile çoğu insan dışarı çıkmıyor.
Jonathan'ın kölelerinin verdiği tepkinin aynısını farklı bir formda bugün de görüyoruz.
Bu derinlemesine incelemenin sonunda metinden bir başka küçük hikayeyle seni baş başa bırakalım. Adamın biri şeffaf bir duvar görüyor, elini uzatıyor, duvara çarpıyor, canı yanıyor ve geri çekiliyor.
Bir daha da denemiyor.
Bir daha denemiyor çünkü zihninde şu sonuç oluşuyor, demek ki buradan geçilmez. Metin şöyle bitiriyor. Oysa duvarın yan tarafında sadece iki adım ötede kocaman bir boşluk vardı. Ama kimse ona yürümeyi öğretmemişti.
Çok düşündürücü.
Belki de sormamız gereken soru şu, sadece kapının açık olup olmadığı değil, biz o kapıya doğru yürümeyi hatırlıyor muyuz yoksa unutalı çok mu oldu?